Duy kalkma, otuy otuy. Çünkü geldi kapı. Selam herkes. Ben evinizin hem yaramaz hem de uslu kedisi Gaffur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çok ama çok ama çok emalı sevdiğimiz bir oyun oynayacağız. Emojilerle. Garden of Banban diyecektim, pardon. Poppy Playtime Chapter 4 karakterlerini tahmin etmece oynayacağız pisicikler. Bugün biraz enerjim düşük olabilir. Hafiften bir moralim bozuldu. Sabahtan veterinere gittim de pisicikler benim tansiyonum birazcık yüksek çıktı. Ona canımı sıktım ya. O yüzden enerjim düşük olabilir. Şimdiden kusura bakma pisicik, enerjim çok düşük olabilir. Hadi hemen ilk emojilerimize başlayalım.
Which monster's emoji?
Gönder gelsin.
Guess the first character.
Yeah. Oh, bir mavi şapka. O ne, ortadaki ne? Onu bilmiyorum ve bir çocuk. Bir dakika. Sesten tanıdım. Die the Dogman.
Let's see if you can crack this one.
Ortadaki bir slime, hamurumsu bir şey, cıvıksı. Die the Dogman. Evet, bir çocuk hamur kazanına düşüyordu.
Excellent work. It's Doey the Doughman.
Pisicikler, çok kötü bir durum. Karakterleri tanıyorum sesinden, sanki ben bir Shazam'ım. Bu espriyi anlayanlar hemen yoruma yazasın.
Guess the next one.
<laughs> İkinci emojilerimiz hemen geldi. Bir kedi. Ama bu sokak kedisi galiba. Baksanıza pisicikler, çok kötü duruyor. Uyuyor ve pençesi var. Oh, Catnap.
What do you think?
Ama Nightmare Catnap. Aa, benim kamera bu arada GG pisicik, haberiniz olsun. Kameram bozuldu.
Great job.
Dur bir vurayım, düzelecek mi?
It's Nightmare Catnap.
Aha, düzeldi ya la. <laughs> Aa, çok zor ya. Dinozor var, piyano var. Abi bu ne ki ya? Pianosaurus. Bu arada en kolayıydı. Pisicikler, dalga geçiyorum.
Who do you think this is?
Bu kadar da kolay sormayın ama. Uzman Gaffur var burada.
Brilliant answer. It's Pianosaurus Jingle.
Yes. Jingle? Jingle? Jingle denince akla onun adı gelir. Better giggle giggle giggle. Pisicikler, hiç enerjim yok, kusura bakmayın ya. Hiç enerjim yok yani. İdare edin, ne yapayım? Enerjim yok diyorum be. Aranızdan bazıları şey diyor değil mi? Bu Gaffur ne zaman deliler hastanesine kaldıracaklar? <laughs> Oh my gosh. Nereden biliyorsun, belki orada yaşıyorumdur. <laughs> Şaka şaka. Şaka, hemen korkma pisicik.
Get ready to guess the next character.
Gönder gelsin. Hav hav. Gülüyor turuncu Dog Day. Dog Dog Day. Onlar anca arkadan havlarlar. Lan tüm Türkiye'yi havlattılar. Neden bir tane de miyav şarkısı yapmıyorlar yahu?
Who has this mysterious voice? It's Dog Day.
Yes. Evet, beşinci. Tek göz, dünyayı gören bir göz. Doctor ve Prototype'ın eli gibi bir şey. The Doctor.
Any guesses on the identity?
Her şeyi görüyor. Ulan kamera.
That's right. It's the doctor.
Heh, düzeldi. <laughs> Dayaktan anlıyor pisicik. Vurunca düzeliyor. <laughs> Şu videoya biraz like atın, yorum yapın. Para kazanayım da mama kazanayım, gideyim kamera alayım yahu.
Ulan kamera. Heh. Emoji gidiyor, düzel lan. Ulan patimde kalacağım be.
Who could be behind this voice?
Bu neymiş bu arada? Durdurmak zorundayım. Kamerayla uğraşıyordum. Bana bir 5 saniye verin pisicikler. Öpücüklü Kissy Missy, tamam, okey, let's go. Kissy Missy.
Excellent work.
Ya da Mommy Long Legs mi lan?
It's Kissy Missy.
Ama ben Kissy Missy demiştim. Tamam, doğru bildim. Yes. Oh, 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 gülüyor. Bir dakika. Şey.
What do you think?
Oh, benim en sevdiğim öğretmenim. İngilizce öğretmenim galiba. Ya da matematik olabilir. Miss Delight.
Great job. It's Miss Delight.
Deli ya. Hiç sevmem bu arada. <laughs> Çok seviyorum. Öğretmenim. <laughs> Hayalet. Bu ne lan?
I'm curious. Who do you think this is?
What is this? Huggy Wuggy mi bu? Abi Huggy Wuggy ama bu normal Huggy Wuggy değil galiba.
Brilliant answer. It's Nightmare Huggy Wuggy.
Ben tamam, Nightmare Huggy Wuggy. Tam yemin ederim tam diyordum bak. Bunu da bildik. Neredeymiş benim ayıcığım? Oha, sese bak.
Can you guess the character?
Lan ayıcığı bulamadım. Heh, buldum. Bobby bir hug. Ya da bir hig. Bir hog.
That's correct.
Bir hug. Bir hug. Bir hug.
It's Bobby Bare Hug.
Bobby bir hug. Bir hakkın var pisicik. O da nedir? Bobby bir hug. Sigma sigma cat. Sigma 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 cat. Bak şakama o bile güldü pisicik. Şu ana kadar 9'a 9 gidiyoruz.
We're in line.
10. de bilirsek çok iyi ve ben bunu çoktan bildim. Tabii ki de yani pisicik. Pisicik gör.
Does this emoji look familiar to you?
Pisicik. Mi. Benim. Tamam ya. Of yarın abi tamam ya. Niye benim bir türlü aslan olduğuma inanmıyorsun? İlla kükrüyüm mü? Bunu mu istiyorsun? Yapayım mı bunu? Tamam o zaman sen bilirsin.
That's right. It's Yarnaby.
Senin yeleni yelem yapacağım.
Ready?
And Playtime wanted it.
Oh, papi, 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 bengami, bengami.
Only a genius can get this one right.
Oh my god. <laughs>
Poppy?
No, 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 no! Behind.
Hiç yanlışımız yok pisicik. Hepsi değil. Happy hopscotch.
What about this one? Great job. It's Hoppy Hopscotch.
Abi bir tane zor gelsin Huggy Wuggy. Bir tane zor gelsin ama çok kolay.
Any guesses on the identity?
Şu ana kadar hiç yanlışımız yok pisicikler. 13'te 13 gidiyoruz. Bu da doğru çıkarsa ki çıkacak.
Brilliant answer. It's Huggy Wuggy.
Yes.
Voice.
What do you say you and I be friends?
Domuzcuk. Arıyorum hemen domuzcuk. Piggy Piggy.
Let's see if you can crack this one.
Yoksa domuzları pisicikler Piggy Piggy diye mi çağırıyorlar? Hani bizi pisi pisi diye çağırıyorlar ya, öyle bir şey yoktur değil mi?
That's correct. It's Picky Piggy.
He.
What do you say I be?
Çok kolaydı. Birazcık işleri kızıştırmaya, zorlaştırmaya ne dersin pisicik? Şimdi de karakterleri seslerinden bulmaya çalışacağız. Yani I am the Shazam. Shazam.
Round one.
İyi dinle pisicik. Sessizlik.
This character is friendly.
<laughs> Tanıyorum seni adamım. Daidi Duckman namı diğer.
That's correct. It's Doey the Doughman.
Hamuş. <coughs> Bir de bir.
Guess the next one. This character has teeth that flash different colors.
Piyano sesi geliyormuş gibi geldi bana ama.
That's right. It's Pianosaurus Jingle.
Piyano sesi duydum ben sadece. Piano Cyrus Jingle diyeceğim. Yes. Piano Cyrus. P I A O O Y Y. Bu ne? Bu ne lan?
This character is a determined leader.
Huggy? Ha, Huggy Wuggy, Huggy Wuggy. Hatırladım bu kovalamayı. O ventin içinde bizi kovalamıştı. Değil mi? Hayır, oyuncak yapılan yerde rüyam.
That's correct. It's Dog Day.
Aa, evet, Huggy Wuggy diyorum. Son kararım. Lan Dog Day ne alaka bilemedik. Ama bak şey bilmişiz en azından, Vent bak. O da Vent. Pisicik oradan en azından bir puan ver hocam.
This character creates living
The Doctor. Doctor.
This character is always smiling.
Bu kolay, hemen geç.
Guess this character.
Yürüyor. Bir dakika. Yürüdü, bir şey çarptı gibi.
This character is always smiling.
Av. Av. Bizi kesimisi. Kesimisi. Yes. Yürüyüşünden tanıdım onun.
That's correct. It's Kissy Missy.
Evet, burada bize zarar vermeye çalışıyordu. Huggy Wuggy'nin etkisinde kalmıştı galiba. Olur öyle şeyler.
Didn't do anything wrong.
Next character, get ready. This character only makes her move when the player looks away.
Ne bileyim bu ne ya. Huggy Wuggy diyorum abi. Huggy Wuggy diyeceğim. Hadi Huggy Wuggy çık.
That's right, it's Miss Delight.
Miss Delight mı?
Character.
Huggy Wuggy abi yeter. Huggy, bir tanesi Huggy Wuggy çıksın ama ya.
This character has very long claws.
Şu an kendimi sınavda bütün şıkları D yapıyormuş gibi hissediyorum ama bir tanesi...
That's correct. It's Nightmare Huggy Wuggy.
Lan! Yanlış Huggy Wuggy çıktı ya la.
Guess the next in line.
I've been lost a long time. Please, take me.
This character spreads love.
Papi. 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 Artık bileyim ha. <laughs> Papi. Papi.
That's right, it's Bobby.
Kapat la kapat. Sinirlendim pisicikler. Gerçekten sinirim bozuldu. Mızıkçılık falan yaptım yok yani. Bilemediğim için kapatmadım. Sinirim bozuldu, kapattım pisicik. Ya eğlendik mi eğlendik ama güzeldi. Birazcık benim sese çalışmam gerekiyor galiba. Minik kedi kulağım aşina olmayabilir, bazı sesleri karıştırıyor olabilirim pisicikler. Ama her ne olursa olsun Kissy Missy'mi yürüyüşünden tanıdım mı tanıdım. Benim için gerisi boş, gerisi safi rüzgar, gerisi neyse ne pisicik. Videoya like atmayı, yorum yapmayı unutma. Hem bir de bu yüksek çıkan tansiyonum için de bana bir dua edersen çok sevinirim. Çünkü sen minnak kalplisin. Senin duan hemen kabul oluyor. Gaffur iyileş dediniz. Maşallah anında iyileştim vallahi pisicik. Yes, yeni yepyeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok ama Allah'a iyi bakmayı unutmayın. Bay bay. <laughs> Çok heyecanlıyım, ne yapayım? Tansiyonum belki ondan yüksektir. Heyecanlı bir kediyim. <laughs>